Sen Osmanlı döneminde imparatorluk altında kul olmuşsun. Dini millet formülüyle sadece Müslüman, Hristiyan, Yahudi diye ayrılmışsın. Benliğini, kimliğini unutmuşsun. Zır cahil kalmışsın. Diğer etnisiteler işte Arabı, Ermenisi, Bulgarı, Sırpı, Yunan'ı kendi etnisitesini bilmiş kardeşim. Çünkü onlar ezilmemiş. Onlar askerlik yapmamış. Onlar tüccar olmuş, gitmiş zanaatkar olmuş. Olaylardan haberleri olmuş bunların süreçte. Zenginleşmişler, gelişmişler. Biz ise ümmetçilik adı altında kimliğimizi, kadim kültürümüzü kaybetmişiz. Üstüne bir de Osmanlı bizi asker yapmış, savaşlarda kullanmış. İşte Atatürk böyle bir ümmetten, daha doğrusu zır cahil, tarikat cemaat topluluğundan bizim ataları Türk ulusuna geçirmiş tekrar. Biz Osmanlı torunuyuz, morunuyuz falan. Lan oğlum sen ne Osmanlı torunusun lan? Osmanlı oradaki hanedan. Sen köydeki marabanın, zır cahil yobazın torunusun oğlum. Sen köylünün torunusun. Sen Osmanlı torunu falan değilsin. Sen o zamana git Osmanlı torunu de, senin direkt kafanı keserler. Sen Osmanlı torunu değilsin. Osmanlı'nın kulu marabanın torunusun kardeşim sen. Sen bir kere bunun farkında olacaksın. Sorgulayacaksın. Beni bu marabalıktan kurtaran kim burada? Beni tekrar Türk yapan, atalarımın tarihini hatırlatan, atalarımın kültürünü hatırlatan kim kardeşim? Atatürk. O yüzden sen Türksen Atatürk'e baştan saygılı olman lazım. Atatürk'ü sevmen lazım. Çünkü sana atalarının tarihini tekrar hatırlatmış. Seni ulus yapmış, yurttaş yapmış, vatandaş yapmış. Hakkını arayabilecek vatandaş yapmış.